Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bu videoda sizlerle birlikte WooCommerce'ün Haziran'ın ikisinde yayınlamayı planladığı WooCommerce dokuz nokta dokuz sürümüne ilişkin çeşitli blog yazılarını okuyacağız. Aslında burada performans tarafında WooCommerce bize güzel gelişmeler vaat ediyor. Umarım mağazalarımıza da bu gelişmeler güzellikle yansır ve WooCommerce'ın hız tarafında daha iyi olmasıyla beraber bizler de mağazalarımızı daha yüksek ölçeklere, hacimlere ölçekleyebiliriz. WooCommerce kullanıyorsanız e, WooCommerce'de sipariş sayılarınız arttığında e, aslında süreci yönetmenin birazcık zorlaştığının farkına varmışsınızdır. Bizim iki milyonu deviren, üç milyona doğru, dört milyona doğru giden mağazalarımız var. Müşterilerimizin mağazaları ve bu mağazalar e, ne yazık ki farklı farklı hostingler deniyor olmamıza rağmen yönetilmesi zor hale gelmeye başlıyor. WooCommerce'ün bence en kötü yanlarından bir tanesi e, ölçeklenme aşamasındaki bu hızı kontrol etme süreci. Tabii hostingle de ilişkilendirilmesi gerekiyor. İşte WooCommerce dokuz nokta dokuz burada gerçekten güzel özelliklerle geliyor. WooCommerce dokuz nokta dokuzda özellikle WooCommerce'ın admin panelinde, yönetici dashboard'unda gerçekten güzel gelişmeler gel-, yer aldığını blog yazısında WooCommerce bize söylüyor. Öncelikle dokuz nokta dokuz sürümüyle alakalı genel bilgiler buradaki makalede buluyor. Bulunuyor. developer nokta woocommerce nokta com'dan bu dataları, bu, e, analizleri inceleyebilirsiniz. WooCommerce dokuz nokta dokuzda neler olduğundan burada genel olarak bahsediyor. Mesela burada, e, WooCommerce ayarlarını dışa aktarmayla alakalı mağaza ayarlarını aktarmakla ilgili bir ayar geldiğini söylüyor. Ürün koleksiyonu gezintisiyle alakalı, e, bir uyumluluk sürecini geliştirdiklerini söylüyor. Pano performansı aslında bu videonun konusu, birazcık ondan bahsedeceğiz. E, WooCommerce dashboard'unu daha faaliyetli, hızlı hale getiriyor. Ve çok enteresan bir ha-, haber daha var. Aslında bunun için bu bölümü açtım. Kargo ücretlerini gizle seçeneği artık WooCommerce için varsayılanda geliyor. YouTube kanalımızın ilk videolarından bir tanesi. WooCommerce ücretsiz, ücretsiz kargo aktif olduğunda kargo ücretini gizlemekle ilgili her zaman bir eklenti kullanmamız gerekiyordu. dokuz nokta dokuzda ne olduysa, e, artık bunun da farkına varmışlar. Sanırım artık bunun için herhangi bir harici şey kullanmamız gerekmeyecek. E, ürünleri dışa aktarmakla alakalı, toplu düzenleme ile alakalı bir düzenleme getirdiklerini söylüyorlar. Veri tabanı güncellemeleriyle alakalı bir iyileşme yapıldığını söylüyorlar. Artık daha hızlı bir şekilde otomatik olarak yapılacakmış. Bu daha hızlı olacakmış ve, e, vergilerle alakalı bir destek geldiğini söylüyor. Bir iki tane de deneysel özellik var. Ürün galerisinde geliştirmeler olacakmış. Ben WooCommerce bloklarını kullanmadığım için, Gutenberg bloklarıyla iş yapmadığım için muhtemelen bu beta değişimi görmeyebilirim. Belki de Flatsome o varsayılanı kullanıyordur. Onu kullanıyorsa benim de hoşuma gidecektir. Görürüm. Ve bir de WooCommerce'e satılan ürünlerin maliyetleriyle ilgili alan geleceği burada belirtiliyor. Muhtemelen WooCommerce tarafına artık satışan ürünlerimiz için, e, bir maliyet metriği de görüp, e, kar zarar analizleri yapabileceğimiz hale WooCommerce gelecek gibi duruyor. WooCommerce, e, dokuz nokta dokuz sürümü iki Haziran'da yayına girecek. Şimdi gelelim büyük güncellemeye. Aslında WooCommerce dokuz nokta dokuzda performans tarafında büyük kazanımlar sağlayacağımızı WooCommerce bize söylüyor. Peki ama nasıl bir performans kazanımı elde edeceğiz? Bununla ilgili çok güzel istatistikler var. E, dokuz nokta yedi WooCommerce'ü kullanan bir mağazayla karşılaştırmalar var. Gelin bu yazıyı sizlerle beraber biraz detaylıca inceleyelim. WooCommerce dokuz nokta dokuz bir zamanlar yavaş olan ekranları neredeyse anında deneyimlere dönüşecek, yönetici performansına önemli bir destek sağlayacak diyor. Çünkü Shopify ile kapışmak istiyorsan, e, küreselde en iyisi olmak istiyorsan bunu yapman gerekiyor. Çünkü o taraf artık yani bunun çok daha ötesine geçebiliyor. Hazır sunucularla, geçmiş sunucularla WooCommerce'un buradaki hız problemini kökünden çözebiliyor olmasını bekliyoruz. Daha akıllı ön belleğe alma, eş zamansız veri yükleme ve daha yalın veri tabanı sorguları sayesinde kritik sayfa yüklenme sürelerini yüzde doksan beşe kadar azalttığını WooCommerce bize söylüyor. Bunun için bir test yapmışlar. Bu testi yaparken mağazada aktif bir nokta iki milyon sipariş, on beş bin ürün, altmış bin müşteri olduğunu ve bu mağazanın WooCommerce dokuz nokta yedi ve dokuz nokta dokuz arasındaki farklarını bize bu şekilde raporlamışlar ve bu kazanımları nasıl elde ettiklerini bu yazıda detaylı bir şekilde aktarıyorlar. Ön belleğe alma ile ilgili, veri tabanlarının optimizasyonu ile ilgili, gereksiz sorguları ortadan kaldırma ile ilgili çeşitli hız performans skorları elde ettiklerini ve aslında buradaki gereksiz sorguları kaldırarak da WooCommerce'ı daha hızlı hale getirdiklerini burada bizimle paylaşıyorlar. Öncelikle bir nokta iki milyon sipariş, on beş bin ürün, altmış bin müşteri WooCommerce için bir test, e, sürümünde bile olsa insanları mutlu eden, beni heyecanlandıran bir şey. Artık, e, WooCommerce bu sistemi daha ölçeklenebilir, scalable hale getirmek için işlemler yapıyor. E, bu tarafta aslında beni WooCommerce tarafında bir WooCommerce savunucusu olarak heyecanlandırıyor. Bakın burada testlerle alakalı çeşitli detaylar var. Bunların da üzerinden geçelim. Buradaki skorlarla ilgili nelerin daha iyi olduğunu inceleyebiliriz. Üst taraftaki, e, koyu renkli WooCommerce dokuz nokta yedi, açık renkli olansa dokuz nokta sıfır, yani dokuz nokta dokuz versiyonu, en son gelecek versiyon. Haziran'ın ikisinde yayınlanacak versiyon. Bakın tüm siparişleri listelemede neredeyse yeni olan versiyon üç kat kadar daha hızlı diyebiliriz. Çok seri bir şekilde siparişleri görebileceğiz. Çünkü yani sipariş sayınız arttıkça bu alanı görmek zorlaşıyordu. WooCommerce bunu çözmüş durumda. E, filtrelenebilir siparişlerin müşteriye göre filtrelenmesinde önemli iyileştirmeler var. Siparişlerin aylara göre filtrelenmesinde yine yaklaşık bir buçuk kat, iki kat gibi bir iyileşme var. Tamamlanan siparişleri görmede bir iyileşme var. Siparişleri müşterilerin adresine göre aramada birazcık bir gıdım yüzde on kadar bir iyileşme olduğunu söylüyor. Siparişleri müşterilerin e-postasına göre filtrelemede de yine bir parça iyi olduğunu WooCommerce'un söylüyor. Sipariş ekleme sayfası, yeni bir sipariş oluşturma sayfası, var olan siparişi açma veya mevcut bir siparişte durum güncelleme işlemleri ise neredeyse dört kat, üç kat kadar hızlanmış durumda yeni gelecek WooCommerce sürümünde. Bir de, e, admin dashboard'u ile ilgili, yönetim paneli ile ilgili gelişmeleri paylaşıyorlar. Bakın eski sürümde, e, on saniye kadar süren işler artık yeni sürümde üç saniyenin altına kadar düşecek gibi gözüküyor. Burada da bir üç katlık iyileşme var. WooCommerce admininde ve yeni ürün eklemede WooCommerce bize dokuz nokta dokuz sürümünde güzel, hızlı performanslar sunacak gibi duruyor. dokuz nokta dokuz sürümü iki Haziran iki bin yirmi beş yılında yayına girecek. Arzu ederseniz test için beta'yı kullanabilirsiniz. Ama hem beta'yı kullanmak hem temanız uyumlu değilse Direkt dokuz nokta dokuza geçmek sizin için riskli olabilir. Bu anlamda temanızın da buna uyum sağlamasını beklemekte fayda var. Videomuzun sonuna geldik. Bu videoda çok sevdiğimiz WooCommerce'e gelecek yeni güncellemeyle elde edeceğimiz kazanımların performans artışının üzerinden geçtik. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.